Ve ilk rakibimizi buluyoruz. Herkese selamlar beyler. Yepyeni videoya karşınızdayız. Umarım bu WL'de biraz daha farklı olur diyor. Ve başlıyoruz. 3300 aylık en son biliyorsunuz. Yani şu 7000'di galiba. 7 mi 8000'de mi ne geliyordu? Onu bir alalım, bir açalım artık be. Bir güzel bir şey çıksın. Çıkmazsa da yüksek reytingli bir şey çıksın. İkonları patlatalım. Yani aklımızda deli şeyler var aslında. Buradan gelecek yüksek reytingli oyuncularla güzel ikonlar yapabiliriz beyler. Bizi takipte kalın. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın lütfen.
Visibilidad a nivel mundial.
Bamba'dan gerçekten bu pası atacağını hiç düşünmemiştim ama helal olsun.
Pasada, no
Obo, neler yaptık orada. Neler yaptık orada. Bamba'nın pasını hiç beklemiyordum. Attım, düşündüm ama geçmez dedim abi. Defans hocasından geçmez dedim. Önce L2 Elastico, daha sonradan bir La Corequeta, ondan sonra bir scoop önüne işi bitirdik abi.
No podés decir llegó suave.
Büyük hata, büyük hata. Ve Maignan izin vermiyor buna. Vieira müthiş tuttu orayı. Bamba, Bamba sağ ayak kaleci oynattı. Rakip kaleci oynatıyor. Güzel bir kafa pası. Osman Dembele, üf. Bir hızlanma şut fake'iyle öne geçiyoruz. Osman Dembele penaltı. Ve rakip gidiyor abi. Vurdurmadan gidecek galiba. Gitmedi. Ve şimdi çıkıyor mu rakip? Çıkmıyor. Ve çıktı. Güzel güzel. Ve bir diğer rakip Uper geliyor. Kadro iyi. Şans. Abi at artık be. Yani bu da kaçmasın ya.
Lo que menos tuvo es eso.
Ya bunu atarsın herhalde. Ben bu Bamba'yı direkt kanada atıyorum abi. Direkt, hiç gereği yok. Hiç gereği yok. Çok güzel. Dembele farkı. Ve Eto işte bak. Bamba belki bu pasta atamazdı. İyi ki çevirdik. Benzema'ya atacak. İzin verme dostum be. İzin verme be. Atacağını biliyorum zaten ama. Oynamayan adama bakar mısın ya? Gene bir şut var, bir gol var ya ortada. Aha gol. Bak o pas giderken belli zaten gol olacağı. Geç bile kaldık abi. Geç bile kaldık ya. Ya bir şutla gol atan bir adama kaybetmeyeyim ya. Gerçekten kaybetmeyeyim.
Sakın. Sakın bak. Sakın abi. Ya. Yapma be. Yapma be.
Claro.
Bak. Üçgen atacak gol. İzle. <laughs> Kazandı. Bu maça bakar mısın abi? Bak ama attığı her golde konuştum değil mi? Şöyle yapacak böyle yapacak diye. Biliyorum çünkü yapacağını. Ama engelleyemiyorsun abi. Bak bu adam bu maç kazandı.
Una victoria
Gülmekten başka bir çaren yok abi buna. Vallahi yok. Ya buna kızarsan zaten sinir hastası olursun yani. Şaka gibi ha. Harbi şaka gibi. İki tanesi kaleye bulmuş lan. Nasıl yeniyor oğlum adam? 5 tane şut vuruyor, ikisi kaleye buluyor. O da gol ya. Devam abi. Barcelona geldi. İyi, Barcelona'dan bir iki kişi var en azından. Yani yazmış. Adam da almış Barcelona'dan. Ama amblem City amblemi. Orası biraz değişik tabi.
Del fin de semana. Y sobre todo, hay buen fútbol.
Didier Drogba. Este puede ser el de la ventaja. Bruno Fernández. Se vino. ¡Oh, qué golazo! ¡Golazo! Bruno Fernández. Se metió justo a tiempo. Y ahí se viene, tiene una chance. Viene el arquero en esa. No me voy a... Tito Drogba. Ahí está cerca, puede ser y está.
Bunda biraz bir çalışma var tabi. Bu biraz daha düzgün bir gol diğerine göre. Ama gene de
Marito, dos goles de ventaja ya.
çok basit hatalar bence.
No sé si es merecido, pero los goles son los que marcan la diferencia.
Gerçekten efsane şu pozisyonlar ya.
Sigue. Coman.
Penaltı. Ver bize sarı ver abi. İkinci sarıyı ver.
Acá se puede achicar en el marcador, atento, se pone bueno.
İkinci sarıyı vermedi be. Güzel. Çevirmem lazım. Hiç iyi oynamıyor ama işte. Ne yapacaksın abi ya? Kamyon çeviriyor sanki şurada. Dembele'yi çevirmiyorsa kamyon çeviriyor sanki.
Con la pelota Bruno Fernández. Bruno Fernández. Se queda con el balón de nuevo en su propia área. Ahí está Eto'o. Buena pelota esa de Eto'o. Ocasión del empate. Cero peligro.
Ne oblakmışsın be.
Y la verdad es que esa pelota no se le...
Hadi Varan.
Pelota muy fácil. Dembélé. ¡Gol!
Dembele'ye bak abi be. O neydi öyle be? Forvet aldık gene değişti her şey.
Maneja la pelota y se acerca al arco rival. Ahí es donde se puede jugar, ahí la puede jugar.
Hop güle güle.
Rebotó en el palo.
Coman sen de bunu yaparsan ama.
Buen anticipo y le queda por fuera.
Coman gerçekten var ya.
Esto se y entró.
<laughs> Bir tane De Jong gol atsın dedi ve De Jong da golünü atıyor hocam.
Dieron vuelta al final. Val de gol. De aquí en más, 30 minutos le quedan al partido. Coman.
Kingsley Coman. Güzel çevirdik maçı ama yani gerçekten şu iki rakip çok kötü abi ya. Aşırı kötü ama bir şekilde pozisyon buluyorlar, öne geçiyorlar, yeniyorlar.
Resultado cómodo para él.
Dos goles de diferencia.
Yani gerçekten inanılmaz.
A este ritmo van a marcar todavía más goles. Nos ponemos 4-2. Llegó bien a la bocha, se queda con ella.
Şuna baksana abi yani. Güzel geçti. Ama ya bilerek mi geçti sizce? Bence değil. Ama geçti adam bir şekilde.
De ir arriba, presionar, ahí lo tiene.
Hadi be offside. Güzel düşündük ama. Değil mi offside? <laughs> Oha lan. Hiç beklemiyordum bunu.
Un
Jonathan Bamba. 5-3 oldu.
maravillosa ejecución.
O atıyor, ben atıyorum abi.
Al contrario, cometieron el error y se lo dejaron servidito.
Ya fizikle bu kadar da top alınmaz abi.
Se abre
Bu kadar olmaz ama ya. Bir alırsın, iki alırsın da. Ya bu kadar olmaz ya.
Ahí está el hat-trick.
Es un pedazo de jugador, un pedazo de goleador.
Gran ocasión, no paré, papá. Den el palo.
Direkten döndü.
Ahí está todo. Tan cerca de la
Offside değil mi bu? Bu da değil. Al bunu da kurtardı bak.
Fue buena la del arquero. Es fuera de juego. Muy buenas intenciones que terminen el arquero. Coutinho. Coutinho con la
O Bamba'ya çok güzel.
Se viene.
Bamba kaleci oynattı ama öyle bir yere vurdum ki yani. Boş yere oynattı. Bu arada her oyuncuya kayıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Orada bir oyuncuya da kaydı.
Estos dos goles de ventaja ya.
Yo creo que no sé si es merecido, pero los goles son los que marcan la diferencia.
Genera una buena oportunidad. Y es así como ha terminado el peligro en ataque.
Ya hoca tutuyor herhalde ya bu adamı. Şuna baksana.
Coman. Ahí está.
Ve maçı 6-4'lük skorla kazanıyoruz. Biraz çekişmeli gibi görünse de saçma bir maçtı. Neyse ki yenen taraf biz olduk. Bir önceki maç gibi kaybetmedik abi. Yani biraz saçma olurdu bence. Yani şuna bak. Oo, yeşillerle dolu bir takım.
Esa pelota es de Gullit. Entró por puro coraje.
Georginio Wijnaldum. Y ahí le pega la pelota. ¡Gol!
O kadar hızlı gideceğini hiç düşünmedim ve güzel bir gol attı abi. Gerçekten. Pas iyiydi. Ama ben orada tutarım zannettim. Tutamadım.
Empezar el partido así tiene dos caminos. O se queda como estamos o vemos muchos goles.
Abi yani şunları yapıyor.
Fuerte abajo, esto debería ser tarjeta.
Bitiriyor bizi ya.
La tarjeta, pero ahora tiene una enorme responsabilidad para jugar el resto del partido amonestado. Coman. ¡Gol!
Penaltı gibi bir şey oldu bizim için. Hem sarı kart gördü hem gol attık.
Perdiendo el balón va Verratti. Buena pelota esa de To. Sigue adelante, buena conducción. ¡Qué atajada! No era para cualquiera.
Kötü vurdu be.
Frenkie de Jong. Ahí está Eto'o. Puede venir el de la ventaja. Ha estado fenomenal.
Her şeyi kurtarıyor Yaşin. Sağa gösterip sol vuruyorum, onu bile kurtardı.
Lateral. Frenkie de Jong con el balón. Ahí está y puede ser.
Ya bunu da Bamba sen harbi kanat oyuncusun abi.
¡Bomba el de
Bundan sonraki maçta kesinlikle seni kanata alıyorum. Yani inanılmaz saçma şeyler kaçtı abi. Bu kadar kötü olamaz ya. Bir kart bu kadar kötü olamaz abi ya. Bizim takımımızda oynamıyor abi bu adam.
Ousmane Dembélé. Va la pelota larga y parece que va a llegar. Ojo con la que tiene ahora, ojo.
Penaltı. Çıkar bak, penaltıda da çıkar muhtemelen.
No había duda, es penal, ya marcado el manchón.
Ben biliyorum çıkacağını. Çünkü maç boyunca kayarak oynadı. Ya çıkacağı belliydi. Muhtemelen gol sayılmadı değil mi? Evet. Tam gol olacakken çıktı. Değişik bir kafa abi. Sağlık olsun. Bak bir şut bir gol gene. Hamburg Fortuna geldi. Alman biri geldi. Bu sefer iyi bir rakip geldi bence. Şansımıza böyle adamlar geliyor abi bak. Geçen videoda da olmuştu galiba. Hani geçen haftada. Gene bir penaltı mıydı? Gol atarken mi çıkmıştı hatırlıyorum. Yani hep bize mi denk geliyor bilmiyorum ama biraz şanssız galiba bu pozisyonlarda.
Categoría en la jornada del fin de semana. Solamente necesitan una sola cosa y es bastante.
Si lo clavan, lo gana.
Uf. Mendy'den gelen pasın güzelliğine bakar mısın ya?
Ojo con este pase y ahora.
Kingsley Coman.
Coma. ¡Gol!
Ruben Dias'ın içinden geçti resmen top ya.
¡Qué pelota, Marito!
Güzel ya güzel.
Dos goles de ventaja ya.
Maç biraz çantada keklik gibi.
Yo creo que no sé si es merecido.
Eğer rakip bir şeyler yapmazsa veya oyun.
Samuel Eto'o. Que este muchacho lleva una escoba, se va cerca. ¡Gol!
İşte Puyol biraz ağır. O yüzden dönüşlerde sıkıntı yaşayabiliyor. Güzel bir gol attık. Oo. Prime Moment takımı resmen. Dalglish neden OF olmadı? Yani 5K parası yok muymuş? Yani 5K bile değil de 5K parası yok muymuş gerçekten?
De fútbol con buen clima aparte, y esto hay que decirlo, en esto tuvimos suerte. Le saluda Fernando Palomo al lado de Matador Matador.
Kingsley Coman.
Bien, guardameta que amenaza.
Uf. Areola.
Sí, lo del arquero que decente.
Nasıl kurtardı onu be? Zambrotta.
Había
De Jong'a verdi.
Con un puño para alejarla. Se va metiendo por el costado.
Zambrotta. De Jong.
Pelota que se va de...
İnanılmaz.
¡Qué bien que entrada!
Patrick Vieira.
¡Excelente jugada!
Gerçekten şu uzun paslar olmasa.
Mantiene la pelota y se acerca. Atento que se viene.
Ve Bamba bu tarafta daha iyi oynuyor. Kanatta daha iyi abi. Forvet'te hiç gerek yok.
Línea de pase para quitarla.
De Jong. Samuel Eto'o.
El arquero para llevar.
Areola.
Avanza firme con el balón. Ahí la tiene, la número 5 es suya.
Yani Varane gerçekten Totti Varane abi.
Y ahora que quiere meterse por la banda. Dembélé.
Dembele.
¡Gol!
Step over ve gol. Yolladık mı rakibi? Yolladık. Abi Varane gerçekten Totti Varane gibi bak. Bir önceki videoda Varane'ı Totti yapıp atmıştım. Gerçekten öyle ya. İnanılmaz bir kart abi. Yani muazzam derecede iyi ya. Ya böyle bir gold kart yok abi ya. Mendy de çok iyi ama Varane ayrı bir seviye. Ve bir diğer rakip Rage Quit geldi. O zaman biz Rage Quit atıyoruz abi, hadi görüşürüz beyler. Coman var ya, oraya otoban yapması lazım.
Bueno, estos dos entrenadores, como cuando están jugando al FIFA y de repente le mirás el control al otro y sabes qué es lo que va a hacer.
Aha.
Los dos hacen el cambio al mismo tiempo. Ahí está y se adelantan.
Offside yok.
Y ahí está.
Hadi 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 hadi.
Excelente movimiento dejó limpiamente sin valor al rival.
Güzel kaçtı.
El empate está.
Abi olmasın işte ya. Seçemedim. Switch yapamadım.
que perder, ¿eh? Partido de ida y vuelta y probablemente con muchos goles.
Y entra.
Di Maria.
Señores, por algo está en el equipo, pero está en el banco.
A ver en qué termina esto.
Bamba. Kralsın Bamba, kralsın. Bütün söylediklerimi unutuyorum abi.
Houssem Aouar. Entrar se le hizo más fácil que la tabla del 1.
Pas atacağını bildiğin halde kapamamak. Bu nasıl bir maç lan böyle? O atıyor, ben atıyorum.
Se enredaron los del fondo.
Saçma bir gol. Ama güzel bir kontra abi. Keyifli lan bu maç, çok keyifli bak. Bu maçı yenilsem de çok keyif alarak oynuyorum.
Partido.
Abi maç dedim böyle olacak. Bir o yerde bir bu yerde. Bir o atacak bir ben atacağım. Keyif işte bu. Biraz sonra ağlamayalım da. Çok keyifli bir maç. Gerçekten çok keyifli bak. Bu ne lan? Abi ben bu kadar vurmuş muyum lan kaleye? Bundan keyif alıyorum demek ki. 13 tane kaleye vurmuşum be.
Este es buena, parece buena. Pelota al palo.
Çok geç vurdu ya.
Dembélé. Para romper el empate se viene. Dembélé. ¡Gol!
Abi o direkteki pozisyon mesela saçmaydı. O pozisyon girmesi lazımdı. Çünkü çok geç vurdu. Bu pozisyonda da şanstan top önümüze geldi ve golümüzü attık. Yani orayı biraz telafi etti gibi.
Marcador que hace mucho que el delantero no ve la pelota, por eso tiene que bajar a buscarla. Ahí la tiene y está.
Bu kadar da boşluk olmaz be. Renato.
Dembélé. Eto'o. Se ha cruzado muy bien.
Çok iğrenç bir maç.
Sigue con vida.
Çok iğrenç bir maç.
Y ahora que quiere meterse por la banda. Diogo Jota. Ojito, es Neymar quien la lleva.
Abi yapma işte be. Çok iğrenç bir maç ya.
Golazo para ponerse arriba.
Cuidado que hay tiempo para mucho.
Neler oluyor lan?
Esto que me cae.
Bamba şov var abi. Kaç maçtır ezdik adamı, bu maçta coştu.
Oportuno el corte de la pelota. Ahí va habilitado para
Hadi Atal.
Se viene
Bir kere sen sahneye çık Atal. Atal?
en la madera.
Abi Eto'ya bak ya. Konuşamadım ya.
Entraba seguro el arco. Todavía el portero respira.
Eto ne yaptın orada?
Di María. Di María que le entrega al rival.
Eto maçı sattı.
Qué mala de estar jugando su equipo en este momento, que ve más cerca a su arquero que al arquero rival. Ya está en posición para meter el centro. La tiene y está.
Atal. Koş abi koş. İstediğin yere kadar koş. İstediğin yere koş.
Cayendo el gol que hace.
Güle güle sana elveda. Gerçekten çok güzeldi abi. Bak aşırı keyifli maçtı ama yani belli bir yerden sonra gerçekten bokunu çıktı ama yani.
Çok saçma pozisyonlar kaybettim. Çok saçma top kayıpları oldu. Yani yediğim goller, attığım goller keyif alarak oynadım aslında ama ya pozisyonlar bazı yerlerde gerçekten çok saçmalık oldu. Ki ilk yarıda vurduğum şutu görünce bayağı bir kafa yedim. Toplamda kaç şutum oldu merak ediyorum. 20 şutun 15'i kaleye buluyor abi. Lan oğlum, pozisyon manyağı oldum resmen bu maçta ya. Sanki hani bu online görevler yapıyorsunuz ya, birlik falan. Orada hani sürekli böyle rakip size izin veriyor, gol atmaya çalışıyorsunuz falan. Onun gibi bir şeydi abi ya. Yani ben ilk yarıda o şutu görünce bir an ne oluyor dedim. Hani ilk şaşırdım zaten attığım gol sayısını görünce, şut sayısını görünce. Neyse ki 8000'e ulaştık abi. 8400 bence tertemiz abi. Tertemiz. Gerçekten muazzam oynadık. Ya, Loz'u da almamamız gerekirdi ama yapacak bir şey yok abi. Elimizden geldiğince iyi oynamaya çalışıyoruz her videoda dediğim gibi. Bazen serverlar buna izin veriyor. Bazen izin vermiyor. Ama bu videoda biraz iyi oynadık. Serverlar kötüydü, gene kötüydü. Ama rakipler biraz daha kötüydü bence. Ve şu 7000 pikini bir açalım. Buradan gelecek yüksek reytingli oyuncularla tabii ki ikon yapacağız. Kaç tane yapacağımız buradan geleceklere bağlı. Yani belki 2 belki 3 tane yapacağız ama bakalım. 3, 2, 1 yolladım abi. Kim geliyor? Of, işte bu lan. İşte bu lan. Abi daha ne olsun be. Oyunun en iyi defanslarını çekiyoruz. Orta sahalarını çekiyoruz ya. Of be. Geçen sene oyun bana hiç MDO vermedi. Hiç MO vermedi. Full cam verdi abi. Kevin De Bruyne'i oyunun sonuna kadar biliyorsunuz ki CM'de oynattık geçen sene. Totti, Kevin De Bruyne'i. Ama bu sene oyun full orta saha veriyor bak. Yani De Jong'la oynuyoruz. Abi bir de Goretzka geldi be. Mateus var bir de. Yani neler olacak bilmiyorum. Muhtemelen Vieira çıkacak. Hani tabii ki bu şu an böyle olmayacak ama bu adamda çektik. İnanılmaz bir kart. Gerçek hayatta zaten Bayern Münih hayranıyız. Goretzka'yı da ne kadar sevdiğimizi az çok bilenler vardır abi. Kral hoş geldin kadromuza. Gerçekten şanslıydı. Yani bir kötü yanı oldu abi. Şöyle bir kötü yanı aslında. Rating olarak iyi ama göreve harcanamayacak bir kart. O yüzden bunun yerine muhtemelen Yashin tarzı bir şey gidecek. Yashin gidebilir. Başka bir ikon da gidebilir. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar birinin üstüne şu adamla çekmek inanılmaz iyi oldu bence. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.